Ladies and gentlemen, Alan the Survivor'dan herkese tekrar merhaba. Halloween update geldi abi. Halloween update ile beraber yeni skinler geldi. Bu çok tatlı arka plan gifi gelmiş. Ve abi yeni gelen skinler çok güzel. Hani bunu size göstermek istedim. O yüzden önce bunları almamız gerekiyor abi. Kimlere geldi önce? Wilson'a geldi, Willow'a geldi, VXW'ye geldi. Wendy favorim. Wes ve Weber'a geldi. Weber neden bilmiyorum, tatlı Weber'a serseri şeyini uygun görmüşler. Ama önce bunu almamız gerekiyor. Yes. Şey de çok tatlı. Chest tam Halloween. Hani Frankenstein'la karışık. Kabak. Bal kabağı. Yes. Mad Scientist. Şahane. Şahane. Oha, bunu görmemiştim. Oha, güzelmiş bu. Bak, korkunç. Şeye benziyor biraz. Dark Souls'daki seni yemeye çalışan sandıklara benziyor. Tuzak sandıklara. Mimik galiba. Pumpkin şapka galiba. İyiymiş. Hocam şimdi bunları size teker teker göstereceğim. Çünkü hani oyun içerisinde nasıl gözüküyor onları göstermek istiyorum size. Hocam önce Wilson'la başlayalım. The Mad Scientist. Giydirelim seni abi. Wilson'ın bu skin'i şeyden hani 80'li yılların veya 90'lı yılların Frankenstein kitabından özel şey yapılmış. İlham alınarak yapılmış sanırım. Bilmiyorum daha nasıl süslü söyleyebilirim. Bence gayet güzel gözüküyor. Hani bilim adamı konseptini her zaman sevmişimdir. Çünkü hani sonuçta bilim yapıyorsun abi. Daha şey hani bilim adamlarından daha zeki bir insan var mı? Ve şu kafasındaki beyaz çizgi de çok güzel. Şimşek şeklinde. Gözlükleri özellikle çok güzel. Abi de oyun içinde bakalım buna. Pumpkinler güzel gözüküyor. Ve şeyler de. Yanıyor bir de bunlar. Gözlükleri şey bu. 3 boyutlu şey değil. Hani sadece çizim değil. Kendi başlarına hareket ediyorlar. Güzel gözüküyor bayağı. Eğer şöyle oyunda böyle şey yapmak isterseniz, arkadaşlarınıza hava atmak falan isterseniz alabilirsiniz bunu. Sırada Willow var. Willow daha çok Addams ailesinden Wednesday Addams diye bir kız var. Ondan esinlenerek yapılmış. Gerçekten şeye benziyor. Hani Wednesday'i daha çok ben Wendy'ye benzetirdim. Hani karakteri açısından ama saçları siyah, ne dersin hani.
Gerçekten böyle hayattan bıkmış ve hani bir halt yemekten de çok korkmayan birisine benziyor. Hani şey yapabilirsiniz. Filmini izleyebilirsiniz. Addams Ailesi gerçekten güzel bir film. Ben de çok severek izlemiştim eskiden. Balkabakları cidden güzel gözüküyor ya. Hatırlıyorum eskiden yaptığımı. Sırada benim favorim, main'im ve en sevdiğim karakter Wendy var. Wendy bu skinde daha çok Halka filmindeki Samara karakteri olmuş galiba. Hani çok emin değilim. Çok izlemedim filmini. Yalnız hani karakterden haberdarım. Uyumuş açıkçası ama benim hatırladığım kadarıyla Samara sarı saçlı değildi. Ama şikayet etmeyeceğim. Gayet güzel. Oyuncak bebeğe benziyor ve hani gerçekten böyle gözlerinin üstüne düşen saçları gerçekten böyle ürkütücü. Gerçekten böyle uzak dur benden dedirtesi geliyor insana. Bu arada 3 gün olmuş ben bu videoyu çekmeye başladıktan beri. Biraz sürdü şeyler arası, videolar arası. Gayet güzel gözüküyor ama belki şey olabilirdi. Hani şu ön saçlarının ayrı bir animasyonu olabilirdi. Sonuçta ne bileyim sallanabilirdi biraz sonuçta. Hani o kadar gözünün önüne sarkıyor. Willow'un şeyleri gibi. Şu örgüleri gibi. Ama gene güzel. Hani kesinlikle kullanacağım bunu oynarken. Özellikle şu arkadaki şeyi çok tatlı gözüküyor. Normalde Wendy'nin saçları hani örgülü olduğu için pek burada köşe falan yok. Güzel güzel. Hani belki ben Wendy'ye biraz fazla takıldığımdan dolayı böyle şey yapabilirim. Çok konuşuyor olabilirim ama gene bu karakteri kesinlikle kullanacağım abi bu skin'i. Bir sonrakine geçelim. Şimdi VX var abi. VX78. Bilmiyorum bu skinden. Hani skin güzel gözüküyor ama derisizliğe şey değilim abi. Hani deri veya kas olmaması abi beni rahatsız ediyor. Hani düşünsene insan olduğunu, hani burası derin, böyle güzel bir yüzün var, yakışıklı böyle. Burası direkt kafatası abi. Damarlar var böyle, kaslar var. Bilmiyorum, beni biraz rahatsız ediyor. Şu da beyin diski. Bilmiyorum, hani beni rahatsız ediyor ama hani güzel de gözüküyor. Hani cidden şey gibi böyle, sonuçta Cadılar Bayramı ürkütmesi gerekiyor. Ve benim hakkımda bunu becerdi abi. Ürktüm. I'm spooked. Baksana cidden tamamlanmamış gibi. Ufak bir şey hatası var. Hani sol tarafı aslında yok yüzünün ama sağa baktığın zaman solda. Sola baktığın zaman hala sana bakıyor. Hani Wendy'nin çiçeğinde var aynı sorun. Gene şikayet etmeyeceğim. Güzel gözüküyor. Elleri bacakları biraz kurbağaya da benzese. Spooky abi. 10 üzerinden 10. Nice.
Eğer unutmadıysam başkasını, şu an Wes olması lazım. Abi baloncular. Açıkçası size fikrimi söyleyeyim. Baloncuları sevmiyorum. Çok baloncular. Ondan sonra şu alışveriş merkezlerinde veya Luna Parklarda kocaman kostüm giymiş insanlar. Ondan sonra başka kaldı mı? Cosplayer'lar değil. Şeyler beni korkutuyor abi. Böyle insanlar beni korkutuyor. Özellikle kocaman şu tavuk kostümü falan giymiş insanlar beni çok korkutuyor abi. Küçüklüğümden beri. Ya bakıyorum böyle kollarını açıp bana doğru sarılmaya geliyor. Ya defol git başımdan, istemiyorum. <laughs> Hani Cadılar Bayramı abi korkutması gerekiyor ve ben korktum. Hani düşündükçe böyle rahatsız oluyorum. Hani görevini yapıyor açıkçası. Çok saçları da şey gibi ha. Bir psikopatın saçları abi, şu bakışa bakar mısın? Bu Wes konuşmuyor ama neden biliyor musun? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda düşman birliklerinin eline geçmiş. Konuşmamak için dilini kesip atmışlar abi. O yüzden o gün bugündür kimseyle konuşmuyor abi. Güzel hikayeydi. Şimdi en son Weber kaldı abi. Weber hakkında karışık düşüncelerim var. Hani Weber'ı biraz daha böyle Mad Max'te karışık böyle serseri bir tip yapmaya çalışmışlar. Hani şöyle, hani birincisi tamam, Weber her zaman böyle çok tatlı bir örümcekti ama ve bu creepy olması gereken bir Halloween'de de, Cadılar Bayramı'nda da tatlı olmaması gerekiyordu açıkçası ama bilmiyorum, serserileri sevmem, genelde şeylere benziyor. Survival oyunlarındaki Raider'lara veya Looter bilmem ne, hani kıyamet koptuğu anda direkt eline silah alıp yanındaki adamı döven kişiye benziyor. Hani bilmiyorum, yeni bir perspektif getirmiş açıkçası. Hani şeyini de değiştirmiş ama çok Weber değil. Hani benim bildiğim Weber abi tatlı arkadaşlar, yani böyle 5 ila 10 yaş arası bir tatlı bir çocuk hani veya örümcek. Gene şey yapıyoruz hani Cadılar Bayramı'na uygun kafasındaki kemik galiba, kafasındaki mohawk abi ya kemik ya da örümcek ağı, emin değilim. Hani güzel gözüküyor gene. Aldığıma sevindim valla. Özellikle şu tişört şeylerle, şu çengelli iğnelerle baya böyle nasıl diyeyim ürkütücü gözüküyor. Bütün skinler bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Küçük bir kanalız. Büyümemiz gerekiyor ve her desteğe ihtiyacım var abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ölmeyin.